Şimdi Ankara'da son zamanlarda yaşanan su sıkıntısını biliyorsunuz. Yine aynı şekilde 2 gündür su yoktu. Hani bu geceyle birlikte üçüncü gün olacaktı. Suyumuz yok ve musluk açık kalmış bir şekilde. Dikkat edilmemiş. Lavaboda da biriken bulaşıklar, yıkanması için biriken bulaşıklar lavabonun tahliyesine müsaade etmemiş. Böylelikle eve su basmış. Namaza kalkmak için uyandım. Saat gelmiş mi diye bakarken telefonumun su içinde olduğunu gördüm. Öylelikle fark ettim. Ayağa kalktım, acaba petekten mi akıyor diye. Baktım ev komple su. Zaten odaları gezdim. Elektrik yoktu. Kaçak akım rölesi atmış. Çok şükür o bizi korudu. Yani eğer o da büyükşehir gibi, Mansur Yavaş gibi çalışıyor olsaydı muhtemelen biz ölmüştük. Ama çok şükür en azından kaçak akım rölesi kendi üzerine düşen görevi yapmış ve enerjiyi kesmiş. Bu şekilde bir felaketten kurtulduk. Ama ev talan oldu. Elektronik eşyalar tam makinenin üzerinden gelmiş. Yerde bulunan uzatmalar sayesinde de bağlı bulunan bütün cihazlar gitmiş. Şimdi zaten enerjiyi açıyoruz. Açmamıza gitmesi bir oluyor. O yüzden elektrikçinin gelmesini bekliyoruz. Diğer makineler için de teknik servis çağırdık. Onlar ne derse o şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi Mansur Yavaş'ın bu sıkışan Ankara trafiğine yapay zekaya sorun, ben sordum böyle bir cevap aldım demesine, yani çok ironik ama ben de bugün yapay zekaya sordum. Acaba önlem alınsaydı evi su basmaz mıydı diye. Bu alışılmışın dışında, yani Ankara'yı 50 yıl geriye götüren bu sistemin aslında bunun ana sebebi olduğunu yapay zeka söyledi. Eğer Mansur Bey de isterse kendisi de yapay zekaya sorabilir. Acaba ihmal kimde diye. Eğer işini yapsaydı biz bu felaketi yaşamayacaktık. Bizim gibi sitede 2 gün içerisinde aynı şekilde mağdur olan evler de var. Bunu da öğrendik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.